Merhaba arkadaşlar, ben Kaan. GameMaker derslerimizin Tower Defense projemizin son dersine hoş geldiniz. Evet, bir önceki ders videosu son ders olacaktı. Küçük bir düzeltme yapacağız. Son bir dokunuş yapacağız. Ondan sonra bitecek. Öncelikle şöyle bir şey ki Freezer Laser oyun bittikten sonra arada gün geçmesine rağmen hala kendi atışını yapmıyordu. O atışı bitirmek için kısma geliyoruz ve şöyle bir şey yapacağız. Gün bittikten sonra bakın O B J enemy objesinin outside room'unda, pardon, destroy kısmında tüm düşmanlar bittikten sonra burada bir kod çalışıyordu. Atağı false yapıyordu ve timer'da altmış bire çekiyordu. Bununla beraber şöyle bir şey yapacağız. Eğer freezer laser'lar çalışıyorsa onları kapattıracağız. Çünkü açıkta kalıyorlar ve onunla beraber de O B J freezer'ın da timer'ını sıfıra çekeceğiz. Şöyle ki ilk başta if instance exists ile oyunda var olup olmadığını, yani odada var olup olmadığını algılatmamız lazım. Çünkü eğer algılatmazsak hata verir. Şimdi O B J freezer laser'ın tüm hepsi için çalıştıracağımız için destroy'unu true yapacağız. Fakat ondan önce O B J freezer laser'ın alarmını eksi bir yapacağız. Alarm sıfırının. Şimdi alarmların çalışma mantığı şu şekilde. Bütün alarmlar aslında eksi birde, eksi bir değerindedir. Bu durduğu anlamına geliyor. Herhangi bir sayı verirseniz, herhangi bir değer yazarsanız o sayı eksi bire doğru inmeye başlayacak. Sıfıra geldiğinde içindeki kodlar çalışacak. Ondan sonra da kendini eksi bire düşürecek ve ondan sonra da duracak. O alarm daha çalışmayacak. Bununla beraber de if instance exists ile de O B J Freezer'ı algılatıyoruz ve O B J Freezer'ın fire counter'ını da sıfır yapıyoruz. Çünkü aradan bir gün geçiyor. Yani gece oluyor tekrardan. Gündüz olduktan sonra o ara zaten kendinin yenilenmesi lazım. Şimdi oyunu başlatıp deneyelim. Başlatalım oyunu. Tamam, direkt tekrar başlatıyorum. Ve gördüğünüz gibi bu şekilde. Fakat bu düşmanların hızı bu arada çok fazla veya bunlar daha yavaş atıyor. Bunları dengelemek lazım. Onun için aklımda şöyle bir şey var. İlk başta fiyatlar idare eder fakat başlangıç parasını iki yüz elli yapmak istiyorum. Başlangıç parası iki yüz elli olduktan sonra bunların hızını arttırmam gerekiyor. Bunu kırk yapacağım. Bunu yirmi beş yapacağım. Bunu da ne bileyim on iki olsun bu. Daha şöyle yapalım. yirmi dört, otuz altı bu şekilde yapalım. Daha hızlı şey olsun bu. Bu atışını nasıl yapıyordu? Freezer. Freezer'lar zaten normal. Burayı şeylerine göre düşürebiliriz aslında ya, level'larına göre de. Mesela yedi yüz yirmide olmuş olur level birde. Ve hatta bir tık daha düşürelim bunu, altı yüz altmış yapalım. Bu altı yüz olsun. Bu da beş yüz kırk olsun. dokuz, on, on bir saniyede gelmiş olur. Onun dışında bunların hızı sıfır ikiymiş. sıfır iki değil de bir on beşe bakalım nasılmış. Bunların yürüme hızı yani bunlar. sıfır nokta on beş de bana biraz fazla geldi. Bence biz bunu bir yapalım. Bence bu hız bence gayet iyi. Tamam, şu an daha iyi oldu bana göre.
Bunu bir deneyelim. Veya belki de aynı da bana biraz farklı geldi. Ha tamam. O zaman şöyle yapalım. Buna da aslında bunu da aslında levellerine göre ayırabiliriz. Şunu kopyalayalım. Şu kısımları silelim. Bu sıfır yetmiş beş olsun. Bu bir olsun. Bu da bir yirmi beş olsun. Test amaçlı bir de parayı arttıralım. Şöyle beş bin yapalım. Seviye arttıralım. Bakalım. Bayağı iyi oldu. Şimdi bunu silelim. Bunun hızını biliyoruz. Bir bunu deneyelim. Bir de şöyle deneyelim. Oo, baya, bayağı hızlı atıyor. Baksanıza tarıyor. Bir tık daha böyle ayarlanırsa mesela bu on sekiz, yirmi altı, otuz sekiz gibisinden. Tamam, böyle yeterli olur herhalde. Zaten büyücüler vesaire de olacağı için. Tamamdır, farklı bir şey kalmadı. Evet, oyun bu şekilde.